Ben de mal Kayra.
La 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 la.
Bugün yanımızda Kayra ve Sefa var. Dur şu ayarlarımı hemen düzelteyim.
Hazır ol.
Ben şu ayarlarımı hemen birinci çekeyim.
Arkadaşlar hemen acıktım.
Arkadaşlar biz normalde Steve değiliz.
Aynen skinimiz
Biraz
Bu
var.
normalde skinimiz var.
Oğuz Aslan'ın skin'i, Oğuz Aslan ters maske skin'i ters maske.
Maske.
Hadi gelin başlayalım.
Hadi.
Haydi gidelim.
Arkadaşlar ben şu sağ tarafta iskelet görmüştüm.
Oğuz Aslan neredesin?
Ben sol tarafa gideceğim.
Aa, koyun öldür.
Kayra sen benim evime geçtin daha demin değil mi?
Evet.
Arkadaşlar.
Beyaz odun toplayalım arkadaşlar.
Beyaz mı?
Ben topladım Kayra.
Hı?
Hangi renk?
Ben Kayra işimiz yarar diye ben biraz toplamıştım normalde.
Beyaz.
Ben koyun gördüm, ben ağaçların üstüne.
Niye topluyorsunuz ya?
Hayır.
Arkadaşlar Sefa oyundan ayrıldı. Atmış mı? Ne olmuş? Onu bekledik yarım saat. Sonra geri geldi.
Koyun elimle öldürürüm.
Heh, tamam. Ben sol tarafa gideceğim arkadaşlar.
Kayra eşek buldum. Arkadaşını buldum.
Sefa.
Bak eşek.
Sen arkadaşımsın ya.
Hatırladın mı?
<laughs> Ne?
Arkadaşım sensin ya.
Sen de benim arkadaşımsın.
Ee.
İkimiz de o zaman eşekiz.
Eşek de senin arkadaşın.
Aa çok acıktım, dur yemek yiyeyim. Biraz koyun kesmişim, onları yiyeyim.
Kayra yeme.
Açım ya, ben ne yapayım?
Hepsini yeme. Hepsini yedin. Mal. Biz neyle besleyeceğiz?
Bu bak burada küfür kullanmak yok ha. Bu kanalda. Kayra bir şey söylemek istiyor mu?
Hayır.
Arkadaşlar
Evet buldum. Bataklık. <laughs>
bataklık bu.
Hı.
Kayra
Cadı evi.
Niye değilmiş?
Arkadaşlar biz aynı apartmandayız. Apartmanda değiliz de. Kayra bizim arkadaşımız, onun evine geldik.
Hayır bir şey diyeceğim, ben şu an maden buldum.
Video çekiyoruz.
Ne? Spawner. Hayır tepelesene.
Bir tiple.
Öleceksin öleceksin, ilk bizi tepelesen.
Öldüm ki.
Ya mal işte.
Ya.
Mal ya.
Fal yapma deme. Bak bu kanalın sonra lan katılmak var.
Al şunu ya Kayra.
Mesela şimdi Kayra oyundan mı çıkacak? Sonra video hepsi gidecek. Bak.
Gel hemen hemen. Ben de burada maden bulmuştum.
Ben de aldım.
Neredeydi Kayra?
Gel. Hemen şurada.
Dur Kayra, ben kılıç yapalım, gel, benim eşyalarım var.
Sen beni ışınlayın. Beni ışınlayın.
Kayra yanıma gel, yanıma.
Hı.
Ben hemen crafting falan yapayım.
Beni ışınlayın.
Ne? Lan oğlum.
Sen Merve'nin yanına gittin.
Aa doğru. Telefon geldim yanına.
Kayra, Kayra.
Beni ışınlayın.
Kayra geldin mi?
Ben geldim Merve.
Heh.
Heh.
Bak şimdi ben bunları atıyorum. Siz bunlarla kendinize eşya yapın.
Bende odun var onu. Ay.
Bende de var.
Ben spawner'ı öldürmek istiyorum.
Ben bir tane yatak yapayım mı? Benim 48 tane odunum var.
O kadar da olur mu ya? İki tane olmuşlar.
Ben 40
Aha.
Ben kılıç yaptım kendime.
tane çubuk yaptım.
An buldum.
Ben 40.
Abi.
İkisi de ikisine saldırıyor.
Abi sen sandığı al. Ben de bu sandığı alıyorum. Ölüyorum. Sefa öldüm. Öldüm ben.
Sen öldün. Tamam. Ben canlı.
Abi kemik var orada. Işınla kimin odasında nereye ters nokta. Geldim kankası. Dur kemiği alayım. Gel gel biz buradan kazak.
Kayra ben bütün şeyleri alıyorum bu.
Neredesiniz?
Tamam. Sandığı da alacak aslında.
Arkadaşlar redstone buldum. Ve eğer de buldum.
Tamam abi.
Geldim yanınıza. Ben her şeyimi yaptım. Sizin ihtiyacınız var mı?
Ben kazma ile balta yaptım Kayra. Crafting aldın değil mi Merve?
Aldım aldım.
Oha mürekkep.
Kayra köyü nerede köy?
Ne köyü ya?
Ya. <gasps> Korkunç buldum. Hemen git.
Sefa.
Ya köşk buldum.
Ben toprak buldum. Ay kömür.
Arkadaşlar köşk buldum. Bulduk.
Arkadaşlar köşk bulduk.
Kayra yukarıdan mı gidelim?
Aynen abi yukarıdan gideceğiz bak. Gel beni takip et.
Beni yanınıza ışınlayın, ben kömür kazıyorum söyleyeyim.
Işınlamayalım mı?
Işınlayın.
Kayra burada da kömür var.
Aynen de.
Siz kömürleri kazsanıza.
Abi biz nasıl çıkacağız?
Ben de çok kasıyor şu an.
Ben yanlışlıkla bir şey yapmıştım. Onlardan çıkayım dur. Tamam ben çıktım. Ya köşkü bulamıyorum kapısını. Yalnız biz burada geberiyiz. Ona bakılırsa.
5 dakika olmuş. 5 dakikada hiçbir şey yapamadık.
Aynen ya. İyi de buranın kapısı yok. Dur dur ben bahçesinden gireceğim. Aha ben girdim çatısından.
Kayra
Ben şu anda içerideyim.
hiç arkadaşıma yardım falan edeyim demedim.
Kayra. Işınlasanıza beni.
Kasa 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 kasa.
Beni ışınlasanıza. Ben sizin nerede olduğunuzu bilmiyorum.
Abi durun içeri girmeden ikinizi de ışınlanayım.
Kayra ben zaten dibindeyim.
Tamam o zaman. Merve nereye uzaksan? Merve geldi. Gelin bakalım ben girdim.
Burun var. Burada bir sürü yün var.
Biz Kayra biz burada bitiririz.
Aşağı iniyorum ben. Üst kattayım işte.
Biz biteriz burada.
Ben alt kattayım. Alt kata indim ben.
İskelet var.
Kayra biz burada biteriz.
Oğlum alt kata inin.
Hiçbir şeyimiz yok.
Abi alt kata inin.
Var buralarda sandıklar vardı.
İşte biliyorum ben. Kazan buldum. Sandık.
Ne çıktı?
Çiçek.
Çiçek ama al onları.
Abi bir sürü var zaten. Alın isterseniz onu.
Burası bizim evimiz olsun burada süpürgeden sonra.
8 tane anne.
İleride bir muhafız gördüm iki tane. Ben saldırıyorum. Oo baltalı! Kaç kişisiniz siz? Oha çok vuruyorlar bunlar. Oyun kastı. Oyun kastı. Öldüm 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 öldüm. Öldüm ya çok vuruyorlar.
Hayır öldüm ama aldım.
Öldüm.
Öldüm ama aldım.
Merve her şey sana bağlı.
Kara.
Merve de mi öldü? Yok. Merve öldü mü?
Hayır.
Kayra demir balta buldu. Demir balta buldu.
Oğuzhan nereye? Ters maske de ya.
Ben şu an kaçmaya
Oğuzhan nereye? Merve?
Kayra ben de gelmem lazım.
Nerede nerede neredeler? Neredeler?
arkamızdalar.
Oha kaç kişiler lan?
Kayra yardım yardım.
Kaçtım.
Yalnız Merve, Merve.
Kayra ben de geleyim.
Hı.
Orada bir sürü kişi var.
Tamam ben sizin şuradan bakarım şimdi.
<gasps> Zümrüt'e balta.
Merve bende de var onları harcama.
Gelin.
İkimiz birleştirek tamam mı?
Aynen bence de.
Vallahi siz ikiniz orada takılıyorsunuz.
Ya ama bende hiçbir şey yok.
Creeper. Hadi be.
Ya boş ver, boş ver. Ya bize de odun düşer yani.
Lan tepelendirsenize.
Hı? Dur sakin bir yerdeyim ben şu anda.
Buralardan yürüyeyim.
Şunlar, günlük, ters maskenleri yolasın. Geldim kankası. Ya abi ben hiçbir şey alamadım ki çünkü ben
Tamam. Kara hepimizin hepimizin. Şurada var iki tane.
Ben meşale yapıyorum.
Abi ya. Sefa bak sana vuracağım diye korkuyorum ya.
Allah Allah.
O yüzden.
Karanlık yerler varsa ben aydınlatırım. Işığım var söyleyeyim.
Allah.
Kara çıktı mı?
Bütün XP sana geldi. Hayır hiçbir şey çıkmadı.
Çıktı mı? Aa, sandık bile çıkmadı.
Aa yün var kolu.
Aa!
Allah Ekber. Ne sen bana vuruyorsun?
Sen kimsin lan?
İbis.
Ay.
Ben öldüm.
Demir.
Öldü. Balta. Kim aldı?
Ben geldi geldi.
Bana aldı.
Sana oldu. Kara hemen beni TP'lendirin.
Birleştiriyorum. Birleştiriyorum.
Kara beni de TP'lendiriniz. Tamam.
Birleştirdim bile.
Kara getir beni.
Arkamda sürü var.
Sessiz olun.
Korkunç
Geldik. Bulduk.
Şimdi videodayız hadi.
YouTube'da.
9 dakika. 9 dakika olmuş.
Nereye?
Ben de öldüm.
Hayır sen.
Merve.
Geldim Merve.
Kayra arkanda.
Abi bu burada bana sataşıyor.
Ben de koşarak.
Yok sana geliyor Merve.
Kara ben hatta ben taştan eşyalar falan yaptım kaynağına.
Aynen.
Demir baltayla saldıralım. Daha çok vururuz.
Hiçbir şey çıkmadı. Gel gel.
Gel gel.
Arkadaşlar yanımıza birisi daha geliyor.
Arkadaşlar 10 dakika oluyor söyleyeyim.
10 dakika oldu mu?
Olma 9 dakika 11 dakikaya kadar.
Ama ikinci bölümü çekeriz bundan.
Aynen.
Aynen ben yine başladım videoyu.
Herkes beni kaydediyor.
Ben kaydediyorum bizim.
Aa, hayır, bir tek Merve kaydediyor.
Ben kaydediyorum.
Baltasını çıkarttı.
Arkadaşlar yanımızda birisi daha geldi.
4 kişi oldu.
Bağırmayın çok.
Bir şey çıkmıyor.
Kayra arkanda.
Ne?
Creeper hadi.
Bağırıyorsun ama sen.
Be.
Çok bağırıyorsun.
Ben
Kara beni TP'lesenize.
korktuğum için bağırıyorum.
Beni koruyun tamam, benim hiçbir şeyim yok.
Öldüm. Merve.
Beni biriniz korusun.
Kara bir kere de beni Merve TP'le. Bak taş kılıcım var, taş taş.
Sefa seni ay yemeğe tıkladım. Sefa seni operatör yapıyorum, ben ışınla.
10 dakika olmuş. 11 dakikaya kadar yapabiliriz. İkinci bölümde çekebiliriz.
Işınla. Ay çok kasıyor.
<laughs> Beni koruyun ha.
Kim?
Ben öleceğim söyleyeyim.
Burada sandık lan bu.
Benim canım da az, yemeğim de yok.
Geldim.
Öleceğim ben.
Oo Merve çok kötü, çok kötü durumda. Arkasından koştuğuna geldim.
Kara Kara bir gel.
Eşyalar gidiyor mu?
Hayır.
Gitmiyor.
At baltayı, baltayı at baltayı.
Kara Kara baltayı atacağım. Gel bir yanıma.
Dur ben.
Sandıkta hiçbir şey yok.
Bak atıyorum hemen.
At.
Sen bana da bir şeyler atın.
Beni koruyor.
Sen bana da bir şey.
Ya benim bir tek crafting
Oo bayağı güçlü oldu.
Sen bana da bir şey ver.
bir şeyim yok ki benim de.
Crafting'i alsın birisi.
Taş kazmadın mı?
Taş kazmadım çok.
Çok az mı? Sandık odası.
Beni biriniz korusun.
Abim geldi mi?
Sadece 10 tane taşım var.
Aha tarla.
Ben şu an geldim.
Bir şey diyeceğim, bir gelin. Herkes bir gelsin benim yanıma.
Gelemem.
Bir beraber gidelim, ayrılmayalım. O zaman daha iyi olur.
Birisinin tahtası var mı tahtası?
Var.
Var.
Var var var.
Tahta lazım.
Ben de var.
Tahta at.
Sefa bak canım çok az kaldı, vurma bir daha.
Sana eşya yapacağım işte.
Canım çok az kaldı.
Merve.
Kayra yemeğin var mı?
Az var.
Kara gel sana da kılıç yapayım.
Versene, bir tane lazım. Bir tane ver.
Ya.
Bir tane, canım çok az.
Ben üst kata çıkıyorum.
Kayra 4 kalbim var. 4 kalbim.
Üst kata çıkamıyorum.
Kara al.
Bir şey söyleyeceğim. Beni ışınlasanıza, ben dışarı.
Abim geldi mi?
Ben geldim şu an.
Işınlan.
Kayra bana yemek versene.
Ya dur birisiyle savaşıyorum.
Geldim. Dostum, dostum, dostum. Kır hemen.
Ne oluyor be?
Kır hemen. Al şunu.
Ay beleş halı.
Köşkteyiz köşk.
Beleş bunlar beleş.
Beleş onlar alma alma.
Neden?
Gerek yok onlara.
Öldüm. Sefa çabuk beni ışınla.
Ya bana yemek verin ya.
Bende ad etiketi varmış.
Bana yemek vereyim. Benim yemeğim yok.
Ne oldu?
Çağırdım 5.
5 mi?
Evet.
12 olmuş.
15 15 benim 15.
Benimki de 7.
12 olmuş.
Ay pardon.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar.
At at.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Hayır.
Şu odunları kırsa.